Düşüncelerinizin, duygularınızın ve hislerinizin bağışıklık sistemine ve hormonal salgı sistemine karşı nasıl etkili olduğunu rolü vardır. Beyniniz, dolayısıyla düşünceniz manipüle edilmeye müsaittir. Bunu en net şeklini hipnoz uyguladığımız vakalarda görüyoruz. Düşüncelerimiz an be an bedenimizi yaratmaktadır. Pozitif düşündüğümüzde vücudumuza belirli olumlu kimyasallar yayar. Olumsuz düşündüğümüzde negatif kimyasallar yayarız ve yaydığımız bu kimyasallar hücrelerin nasıl davranacağı ve beslenmemizin nasıl olacağı üzerinde etkin bir rolü vardır. Kanser hastaları en başta olmak üzere daha birçok hastalıkta kişinin iyileşmesine inanmasının ve pozitif düşünmesinin ne kadar önemli olduğu kabul edilen bir gerçektir. Bilimin ilaçlar ve ameliyatlar ve tüm alopatik müdahalelerle dahil iyileştiricilerin 1/3'ünün iyileştirme sistemi ile ilgili olmadığı ancak plasebo etkisi ile ilgili olduğunu fark etmiş ve bu oldukça önemlidir. Öyle ki doktorun öneri ve tavsiyeleri işleyişi kendisinin iyileştireceğine inanan bir kişi kendine verilen ilaç yerine şeker de olsa ya da yapılan sahte bir ameliyat da olsa kendini şifalandırır. Burada çıkaracağımız sonuç düşüncelerinizde ve zihninizin söylediklerinden tamamen siz sorumlusunuz. Bu nedenle kontrolü siz ele alınız. Yeni fikirler üretebilir, kendi kendinize konuşarak zihninizi istediğiniz her şeyi anlatabilirsiniz ve etkiye inanarak yaşayabilirsiniz. Şimdi yapmaz hayatınızı direksiyona geçerek hayatınızda çok daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Başkalarının öneri ve iddialarının size zarar verecek hiçbir gücü yoktur. Bunun anlamı tek güç sizin düşüncelerinizin hareketidir. Başkalarının bu tür düşüncelerini reddetmeyi ve iyi bir tümceye çevirmeye seçebilirsiniz. Korku, bilinmezlik ve batıl inançlar doğrultusunda değil, yaşamın ebedi ilkeleri ve gerçekleri doğrultusunda düşünmeye başlayın. Başkalarının sizin için düşünülmesine izin vermeyin. Kendi düşüncelerinizi kendiniz seçin ve kendi kararlarınızı kendiniz verin. Neye inanıyorsunuz? Neye inanıyorsanız o sizin gerçeğinizdir ve sizin gerçeğiniz olur. Aynı şeyler kesinlikle farklı niyetlerle ya da tedavi amacıyla türbelere ve ziyarete giden kişiler için de geçerli. İyileşmek için elbette bir şeylere ihtiyacımız var. Gayet normal. Burada çıkaracağımız sonuç, eğer hastalığınızı iyileştirmek için kendinizin dışında herhangi bir şeye inanmaya programlanmış iseniz, işte o düşünceler inanca dönüşür.
İnancın duruş noktası tam da burası. Siz kutsal olarak kabul ettiğiniz bir mekana gidiyorsunuz. Neresi olduğu hiç önemli değil. Her toplum ya da inanç grubu için farklı yerler, kişiler olabilir. Dileğinizin gerçekleşmesi için bir şeyler yapıyor, dua okuyor, mum yakıyor, ağaca ip ya da bez bağladıysanız sonuçta bir dilekte bulunuyor olabilirsiniz. Ve yaptıklarınıza inanarak kendinizi iyileştireceğine ya dileğinizin yerine geleceğine inanıyorsunuz. Bunları yaparken amacınız nedir? Hayatınızda iyi bir şeyler olsun diye beklersiniz. Dileğin gerçekleşince de bunu gittiğiniz o türbe ya da yerin ziyaretine atfediyorsunuz. Burada anlatmak istediğim sizin iyileşmenizi sağlayan şey düşüncenizin gücüdür. Çünkü sizin inanç, düşünceleriniz kimyasal maddelerden daha güçlüdür. Bunun anlamı burada çıkaracağım sonuç, insanlar doğuştan iyileşme yeteneğine sahip olduklarını ve iç durumlarını düzenleyerek iyileştirme yeteneğine sahip olduklarını, bunu başaracaklarını fark ederlerse ağrı için, depresyon, antikorlar veya iltihaplanma için kendi kimyasal enzimlerini üretmeye başlayacaklardır. Kısacası değerlendirme noktamız tamamen psikolojik, kişi iyileşeceğine, dileğinin yerine geleceğine olan düşünce içeriği ve inancıyla iyileşiyor ya da dileği gerçekleşiyor. İlk çağlarda insanlar kaynağı ve nedeni bilinmeyen bir hastalık, bir doğal yıkım olaylarını doğaüstü güçlerle açıklanıyor ve kısa da olsa bir çözüm önerebiliyorlardı. Bir olgunun nedenini bilmiyorum, bilmek isterim diyebilmek bilimsel düşüncenin temeli bir adımdır. Oysa ki güçsüz ve güvensiz ölüm insan kolaylıkla bilmiyorum diyemez. İnsan beyni çok karmaşık ve kompleks bir yapıya sahiptir. Ama beynimiz aynı zamanda manipüle edilmeye müsait bir organdır. Eğer beyninizin kontrolü sizde olursa başka, kontrol başkasında olursa çok başka bir sahne ile karşılaşırsınız. Şimdi de peki bu plasebonun fizyolojisi nedir? İnanç ve sağlık. Plasebo yöntemi 1700 yılından beri ağrı çeken birçok hastada denenmiş, kayda geçilerek günümüze kadar gelmiştir. Belki bunların içinde en dikkat çeken Dr. Henry Beecher'ın çalışmalarıdır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Dr. Henry, savaş döneminde o görevi yaparken morfin stoklarının bitmesi sonucu hastalarına morfin yerine morfin olduğunu ima ederek verdiği su enjeksiyonlarının sonucu hastalarının ağrılarının azaldığını hayretler içerisinde deneyerek görmüştür. Hatta benzer şekilde bazı hastalarının anestezi yapıldığı inandırılarak ameliyat yapmış hekimler bile mevcuttur. Yapılan birçok deney, astım, kalp rahatsızlığı, şiddetli ağrı, birçok hastalıkta plasebonun etkili olduğunu gözlemlemiştir. Kısaca plasebo farmakolojik olarak etkisiz fakat telkine dayalı, sonuçta plasebo etkisi olarak bilinen tedavi etkisini ortaya çıkaran bir tür ilaç diyebiliriz.
Tıbbi olarak kurtulma olasılığı zayıf olan birçok hasta basitçe ölüm istatistiklerini bu güç sayesinde kurtulmuştur. İyileşmek için elbette bir şeylere ihtiyacımız var. Bu gayet normal. Burada çıkaracağımız sonuç, eğer hastalığınızı iyileştirmek için kendiniz dışında herhangi bir şeye inanmaya programlanmış iseniz işte o inanca dönüşür. Grip aşısı olunca asla grip olmayacağına inanıyorsanız bu aşıya ihtiyaç duyduğunuza inandığınız için aşı olsanız da olmasanız da büyük ihtimalle bir şekilde hastalanamayacaksınızdır. Yani burada anlatmak istediğim şey düşüncelerinizin gücüdür. Düşünce kimyasal maddeden çok daha güçlüdür.